Evet, köyümüzün düğünlerinde yöresel kıyafetlerin üstüne örtünülen başörtüler, tülbentler. Kızımız başka bir yakın köye, Yörük köyüne gelin gidiyor. Onların renkleri daha canlı, daha renk, rengarenk. Bizim düğünlerde kullanılan başörtülerimiz. Geleneksel. Gelinimizin üç tane üç eteği var. Üç tane üç etek. Kırmızı, beyaz. Evet, bunlar başörtüleri. Öyle güzel geleneğimiz, göreneğimiz var ki bu başörtüler isteyen akrabalar alıp kullanabiliyorlar. Öyle de ayrı bir güzellik var. Şimdi gelin kızımız bana sordu. Bu başörtülerden istediğin varsa alabilirsin abla dedi. Ben de teşekkür ederim. Sen kullan dedim. Evet, burada da beyaz başörtülerimiz var. Bazı videolarında, videolarımızda ben de beyaz başörtü kullanıyorum. Çünkü bizim köyümüzde bu gelenek halinde. Bunlar da gelin kızımızın paçaları. Renklere bakar mısınız? Yeşiller, en yeşili, kırmızılar. Şu kutmu gelin kız gelin olduktan sonra, düğününden sonra yeni gelin kıyafetidir. Simgesi budur kutmunun. Bunlar telliler, pullular. Şu peşkirimiz. Tabii ki her köyün farklı renkleri var. Bu kızımızın gelin gittiği köy çok renkli giyiniyorlar. Dolayısıyla da en renkli, en boncuklu kıyafetler. Bunlar klasik el havlusu, çeyizlere hazırlanan havlular. Bunlarda çok bir şey yok. Fakat şurası beni benden alıyor. Şu renkler. Şeker yazmalar, oyalar, pullar. Allah kızımıza mutluluk versin. Bir ömür boyu mutlu olsun inşallah.
Dönüş. Bu içindekiler dönüş.